Welcome to PUBG Mobile.
He. Tamam çıkalım diyor. Çıkalım.
Evet tamam. Bakın şöyle güzel bir var mı? Bakın Türk takımı falan. Bir yerinde dursana. Göremiyorum adamın adını. HYK. İnsanlık değil.
Arda. Arda. Çıkışa gel.
Bu geç.
Aa İYK Enes var. Enes. Bizim okulun çıkışına gel.
We will be taking off soon. Be prepared.
Ben Piyale Paşa İlkokulu'nda okuyorum.
Bunlar takım ya.
Piyale Paşa İlkokulu.
Beşiktaşak. Ha pardon Beşiktaş'mış. Beşiktaş aşkmış. Beşiktaşak diye okudum lan.
Abi Allah'ını atlar mısın? Oh be.
Beşiktaşak. Aa X'ler var. Bu yabancı pardon. Normal X zannettim.
Bu ekseri. Abi bir tane İAM diye bir tane klan var. Biliyor musun? İAM.
I am.
Hayır bizimkinin tersi. İAM o.
İyam diye okudu ya.
Hayır hayır. Aynen böyle bir şey işte.
E
Kim abi onlar?
kanka bir tane klan millete sallayan. Yani hani.
Ben ilk abi onlara sallamışlar. Ben de baktım böyle İAM yazıyor. Bizim klan takını unuttum. Dedim bunlar bize mi soruyor?
Oğlum manyak mısınız lan?
Kafam karıştı. İAM yazıyor. Bakıyorum bakıyorum bunlar bizimkiler değil. Ulan bir şey diyeceğim. İAM'ın sonunu niye çok vurguluyor?
Kanka sen de vurguladın az önce ama.
Pardon. Benim oyun renderlama be.
Arabaya challenge'ımız yok mu? Bir gelsin bir arabaya atalım. Geldi.
Yok.
Aa tek yemedi. Tek yemedi.
Çok az sessiz olabilir miyiz?
Oo! Kankam nasılsın?
Ya Allah Allah.
Çatıda bu ya. Yo yo bitirme bitirme. Çağırsın arkadaşın.
Anca öyle kalsın.
Kankam ya. Arkadaş yok mu? He tamam kankam, kusura bakma ya. <laughs> Eyvallah eyvallah. Eyvallah sağ olasın.
Abi iyi ki bizim Sado yok ha. Sado yumruklardı onu. Yetmez.
Devam.
Aa Joker var. Joker.
Yok ki kim oğlum?
Tam bu maç. İyi iyi tam. Abi şey diyeceğim, başka adam yok mu bizim?
Dışarıda adam var.
I need a mag.
Evet.
Bir tane var. Oradan ses geliyor. Abi buradaki eve biri girmiş. Buradaki eve biri girmiş.
Tam tek dolaşmayın abi, tek dolaşmayın.
Abi,
Tam sal aşağı diye döneriz buraya.
abi şimdi arka
Oğlum abi bir şey olmaz.
sinir olurum.
Bomba yoktu, ben bomba attım düşmedi. Oğlum adama iki kere arbelet koydum lan.
Buraya biri girmiş.
Oğlum bir de değil ha, iki kere koydum.
Helal be.
Adam bir de şey diyor, arbelet vurmasaydın iyiydi diye.
Hayır adam da haklı bir konudan.
Yani.
Yani
Aynen, niye vuruyorsun ki? Ayıp değil mi?
Oğlum silah yok, ne yapayım? Göbek mi atayım adamı kız?
Silah yok, ben vururum abi.
Banlasınlar abi.
Aynen.
O da doğru. O da doğru abi.
Şey diyeceğim, sen Nurettin abi niye sorguluyorsun ki? Sen hayırdır?
Yani sen hayırdır Zeki?
Direkt satarım. Onun yetkisi daha büyük.
Direkt satış.
Onun yetkisi daha büyük. <laughs>
Glove'a bakalım neredeler he. Yok kankam. Yok.
Abi bana da öğretsene böyle oynamayı.
Oğlum taşak geçmeyin benimle.
Yok abi ciddiyiz. Oğuz'a şey yap, Oğuz kanka.
Dur.
Ya.
Lan ne oluyor?
Ne oldu lan?
Bu kim? Ya sen kimsin?
Melisa ne oldu?
Melisa.
Niye inmedin aşağı?
Niye inmiyorsun aşağı?
Arkadaşını çağır kaldırsın. Yemin ediyorum vuramazlar, hepsini öldürürüm. Çıkın lan. Çık. Evet.
Siz hayırdır lan? Yiğit.
Arkadaşını çağır. Oğlum ağzını burnunu. Arkadaşını çağırır mısın? <gasps> Terbiyesiz, sen oraya ne yaptın?
Ya.
Ne haber?
Tamam oğlum yam yam gibi şey yapmayın. Şşt.
Oğlum buraya 5 metre 5 metre yaklaşını patlatırım ha.
Öldür öldür. Öldürsene.
Lan! Kıza niye vuruyorsun? Zeki banlayacağım. Banlayın Zeki. Oğlum.
Oğlum kız öldü sen dedi.
Ya sen niye öldürüyorsun? Ayıp değil mi?
Ben vurdum oğlum, size ne oluyor?
Of ya. Of ya. Bilmiyorum.
Ha üzüldü lan. Üzüldü lan.
Melisa duy beni Melisa. Sen niye vuruyorsun? Niye?
Oğlum hayır hayır.
Şöyle 2 dakika, 2 dakika muhabbet edeceğiz.
Yiğit nasıl sattı bizi biliyor musun? Kız için nasıl siktir?
Ya boş ver.
Sıçtım Yiğit ağzına. Yiğit. Yiğit sıçtım ağzına Yiğit.
<laughs> Ne alaka oğlum, o kadar da değil. O kadar da değil.
Oğlum bir kız gelip bana öldürse ben de durmam da.
<laughs> Oğlum. <laughs> Nurettin abi ya. Zeki sen öyle bir şey yapamazsın ama.
Ya oğlum kendi klanımı da satmam yani bu arada.
Yapmam değil, yapamazsın.
Tananananan.
Onu çalsaydınız ne yapardık ya?
Eyvallah.
Loot'u da aldı ya. Kızı da öldürdü, Loot'u da aldı terbiyesiz. Ben o kızı ekleyeceğim. Adını aldım.
Kıza deseydim ben ekledi.
Bu arada abi tamam.
Tamam sakın.
Olabilir kanka.
Rezil oldum.
Yap yap. Yiğit yavşak olarak etikette kanka.
Abi ama öyle olduğumu zaten bir tek kılan bilmiyor.
He aynen aynen.
Aa, niye istemedik? Al işte kafa yeni geldi.
Allah'ım ya yemin ediyorum.
Of.
Sapık çocuk ya. Sapık çocuk ya.
Ya abi daha yeni mi anladın?
Oğlum. Abi, olduğunu biliyordum da. Hani bu kadar tahmin etmiyordum ya.
Bomba olaydı Zeki patlatacak.
Yok kanka.
Abi.
Bu modda kara gerek yok ya.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yanacıklarından öpüyorum.
Aha kızlar bitti erkekler halleniyor.
Bir de 7.62. Yok yok yok, o kadar değil. Ben erkek sevmiyorum bunu.
Bunu herkes bilir.
Genç yetişkin 17 yaşındaki bayanlardan hoşlanıyorum.
Aynen.
Bayan olacak yani.
<laughs>
17 yaşında neyse.
Gelen gacılara Royal Pass hediye.
Oo, gelen herkese mi?
RP'si ben.
Herkese sadece beni kabul edene.
Gelen gacılara dedi yalnız. Kanka gelen gacı oğlum seni kızlara bak beni kabul eder misin deme. Kızlara kendini kabul ettir.
Hayır.
Onlar düşünsün beni kabul eder mi diye.
Ettir. Abi öyle bir şey yok. Ben onları kabul edeceğim.
Var kardeşim. Tamam işte sen az önce dedin ki beni kabul edenlere dedin.
Ben onları kabul edeceğim. Tamam o yanlış oldu. Zeki videodasın değil mi?
Ha. Tamam şimdi Yiğit quick falan deneyecek.
Tamam. Tamam.
Keşke söylemeseydim.
Quick mi? O Zeki'yi patlatsana Zeki.
Ay, yok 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 kanka ben öyle şeyler yapmam ya.
<laughs>
Ayıp ediyorsun. Şey Yiğit kar sende değil mi Yiğit?
Ne yapsam lan bunu? 4 kişine falan var.
Yiğit.
He.
Yiğit kar sende değil mi?
He.
Gel.
Kar bende değil abi. Hayır. Kar bende değil.
Kimde kar?
Zeki'de. Zeki'de.
Hayır. Gel Yiğit gel Yiğit.
He. Kar bende değil. Ya sen nasıl bir kralsın?
Ne demek? Niye ben de değil diyorsun lan İbne?
Bir de <laughs>
8 saat.
güzel. Bir de M4 ile 6x olursa çok iyi olur.
İnşallah talibiz.
<laughs> O daha iyi olur.
Gel bir de suratıma sıç.
Ya benimki hep C'de.
Gel bak ben ne diyorum adam ben ne desem tersini yapıyor ya.
<laughs> Ya bu gacıyı vurdunuz ya valla. Bir şey demiyorum.
Oğlum kız vur dedi.
Bir şey demiyorum. Ama niye vuruyorsunuz?
Vur bana.
Marked a location.
Yok lan nereden daha bakacağım? Ben Kozmo'ya doğru git bakayım.
Abi kızı keşke ben vursaydım. Belki ID'me bakardım. Veya arkadaş
Ha, şu öne doğru gitsene.
Attack the mark. The mark.
Canım istedi. Ben iyiyim oğlum. Bir şey diyeyim mi? Şu hemen feci öyle bir yer var işte önümüzde, oraya basalım. Tamam şey.
Fişek attı. Fişek attı. Fişek sağ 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 sağ.
Sağ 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 önümüz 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 önümüz.
Tamam in buradayım buradayım.
Aa ben dedim burada adam.
Ses verme ses verme ses verme ses verme.
Sessiz. Sessiz.
Al işte. Biz ne diyoruz buna? Ses verme. Şşş.
Adamını gördüm.
Hani?
Orta.
Aa gördüm.
Yukarı çıktı, yukarı çıktı. Bekle bekle bekle.
Allah Allah. Allah Allah yok burada.
Oğlum, Oha burada katliam olmuş. Aa burada burada adam burada.
Adam orada mı? Koş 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 koş. Atla aşağı Zeki.
Aa geçti, arkaya döndü ya. Aa bir kişi daha var.
Abi buraya başka takım geliyor. Başka takım geliyor.
Dur abi bak adam orada var orada.
Abi çıkıp 3 kişi sprey atsak vuramaz mıyız? O kadar mı zor?
Dur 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 dur. Dur dur dur.
Bunlar drop alırken vuralım.
Adam tamam tamam.
4 var. 4 var bunlar 4.
Allah belanı versin bot.
Bot bot bot.
Dur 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 dur.
Bok yedik. Abi. Çok yedik. Dedim ben bok yedim ben.
Ananı avradını bot gibi senin ya. Puh.
<laughs> Bot gibi Allah belanı ya.
Allah belasını versin ya. Yemin ediyorum sessiz sessiz akıyoruz yılan gibi.
Aa, Türkler bastı. Türkler bastı.